Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza, videomuza. Bugün ne yapıyoruz? Koyun kırkıyoruz. Ben kırpmıyorum tabii ki, ben izleyiciyim ve kameramanım.
Şöyle şuradan yakalar bak.
Çek ha.
Merhaba babacım.
Merhaba merhaba. Şuraya atayım mı? Buradan basalım biraz.
Ya oraya atma, bir de orayı batırma ya, dur oğlum.
Dur. Tamam, ben doldurayım onları.
Hadi.
Orhan amcam geldi.
Ha.
Kendi yattı.
İpini iptik.
Orada.
Ha şöyle. Bak ben bunu kırpabilirim ha.
Gene kameralara oynuyor. <laughs>
Kesmesen de.
Ha?
Çek.
Öbürü güzel kes. Ben öbüründen kırptıydım ya. Ya bunda, bunu ben de sevmiyorum.
Hmm.
Öbürünü ne güzel yaptırayım dedim ha.
O, onun ayarı var. Birden altıya kadar.
Hoş geldiniz.
Sağ ol yenge, hoş geldin.
Sağ olun, sağ olun. Ne? Yok yok, bir şey yetmez. Evet arkadaşlar, ben de burada torbayı dolduruyorum. Ne? <laughs>
Yengen kameraya çek şöyle çek.
Çekeyim mi? Görünmek istersen çekeyim.
Çek video yaparız inşallah ya.
Asla ben şey ki. Sen çekeme.
Biraz hoş geldin yenge.
Belgesel olsun.
Ben de ben de kamera.
Kolay gelsin hala.
Sağ ol amca, hoş geldin.
Sağ olun. Biraz o şeyin etine getirdiydim diyor.
Neyi?
Getirdim ya.
Ha. <laughs> Gökçen ablayı.
Hı hı.
<laughs>
Gitti mi?
Yok dedi, sabah görümcesi bindireceğiz.
Hmm.
Altıda götüreceğiz. Kapılar yüzünü doldular. Ulan şey değil.
Allah Allah.
Şey demedi. Evde duyuyor da buraları göremiyor. Hemen tahliye ederler. Bir iki mahkemeli yandan da bırakılır değil. Evlerini hemen bırakıyor.
Hı. Ben de Mehmet, hoş geldin abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Buraya yağmur az mı yağmış, değil mi?
Çok yağdı ya.
Evet, hayvanları çektim. Nereden la? İbikli. Bakın şurada da enikler.
Yatıyorlar orada. Keçiler. Bakın bizim oğlaklar büyüdü. Bunlar ikizler vardı ya. Şunun da boynuzu çıkmış karanın. Bakın şurada da bebek var bir tane, onu göstereyim size.
Yünleri atmayın değil mi? Yünleri atmayın.
Bakın.
Yünlerini diyorum atmayın. Herhalde gene yine dönecekler.
<laughs> Ne? Çektim seni hadi.
Fatih erkek keçin yok mu?
Hı?
Senin
Ay.
erkek keçin yok mu diyor. Yani evde mi?
Hı hı.
Nereye?
<laughs>
Beğenmeyince bırakın.
Ya kirli ya.
O yastığı alırsa onu otur abi lan.
Koltuk mu?
Onu oraya koydum ha onu. Şuradan bir tane torba al. Torbayı ver onu öteki şuna.
Yok yok şöyle üstüne oturma.
Laylon var.
Tamam yok gerek yok şöyle oturma.
Kuru mu?
Şöyle oturma.
Tamam.
Derisi ağzına geliyor makinenin avradını satayım.
Eşek. Ben bunu çekeceğim.
Bunun tüyünü attıydı, geri tüy gelmiş.
Tüyü kısa zaten, baksana belli.
Bak Mehmet, şu orada cıplak var, arkada kalmış azıcık. Onu al gel yürü.
Ay dur eldivenimi. Neyse baba şunu hemen doldur torbaya gel gel gel.
Hı? Ya bir de yumurta. Bunlar şeyler gelir abi. Geçen sene Manisallar geldi.
Gideyim ya, elimde telefon var.
Manisallara verdim. İki kişilerdi. Biri küçüktü, Samet de küçük bir olan.
Neyse eldivenimin birini giyeyim.
Öbürü de Mehmet Kadir vardı yani.
Çok fena yatırdı arkadaşlar.
Ben de yattım. Baba var tek tek.
<laughs> Koyunu kaçıracağım, onları çekeceğim diye.
Bir de onlar da
Bizim deli manyaklar.
Bir motorcular mı geldi?
Aleyküm selam.
Aleyküm selam. Akıllı bir tane.
Hah. Ay ay.
Biraz tut şunu da.
Açılma biraz.
Dur lan. Şöyle git. Hayır.
Bak kafasına yattın.
Aman tanrım, yağmur geliyor arkadaşlar.
Nasıl koyuyor la?
Evet.
Zaten yavru yeter ki.
Bak kabloya takılacak şimdi.
Bırak la.
Ha.
Ha nereye diyorsunuz lan? Oo, ahıllar nereye diyorsunuz?
Mantara. Mantara.
Ne mantarı ya koyunu Mehmet?
Mantar mı?
Ha o deli.
Zaten ben de buna bakıyorum da.
Lan. Ha, yap şunu.
Getireyim mi?
Böyle havuz varsa getir. Havlu yoksa hiç getirme bak şimdi.
Bırakıyorum.
Bırak.
Hadi git kızım.
Yavruyu getiriyorum ha.
Hayını mı getir bak.
Bir numaralı hain bu aslında.
Oo. Gelmiyor mu? Çek gelsin ki o seni kaçırır ha.
Neyi kaçıracak?
Tüydü.
Hadi tut, kiraz tut şunu.
Ne?
Tutun.
Oo tombiş.
Tutun bağlamadan kıracağım tutun.
Sen ne diyorsun?
En arsızı. <laughs>
Bu bir numaralı hain, bir numara, bir numara. <laughs> Hemen nasıl kaçıyorsun lan hekimleri? Ah seni gibi seni.
Bebeler. Dört tane bebişimiz var arkadaşlar. Yağmur yağacak zaten. Kara bulutları toplandı.
İyi tutun arka ayaklarını Mehmet. Kafasına geçirin. Kaldı kiraz dayı.
Al. Hadi bakayım. Üç. Ayağını kaldırıyor. Ama önce kuru olurdu baba. O zaman kırpardık. Bu yıl bir garip ya. Evet bugün bir arayayım. <laughs> Şunun göbüşüne bakın şişko. Wow.
Tamam.
Gönder. Ne oldu?
Yengene burada mısın diyor da buradayım diyor.
Ha.
Biz geziyoruz birader.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Azan okunuyor, nereye diyorsunuz ya? Tamam biz de çıkıyoruz işte.
Sütümüzü eskitmeyek, gidek de pişirsin yenge.
Neyi?
Sütü eskitmeyek, gidek de pişirsin.
Ya süt. Süt eşkir mi ya sıcak mı baksan? Ben. İki, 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 iki var. Başka kimse yok. Hayberliler girdi. Hakikaten de şey. Hayberden aldım.
Fotoğraf çekebilirsin.
Ama şu fisi çek.
Toplayın oraları. Evet arkadaşlar. Bir torba yine oldu. Yukarı koyacağım onu. Yağmur yağacak, o yüzden bitirdik. Kırmayı. Bizim şuranın rezilliği. Bakın yünler burada. Hop. İki torba getirmiştim. Bunu geri getirdim. Ondan sonra şey yapalım. Yağmur yağacak. Seller akacak. Ezan okunuyor. Ben ne diyorum? Bakın kara bulutlar üstümüzde.
Şeyimizi anladın mı orada?
Ne oldu? Sprey kaldı orada. Şeyi var orada tenirke. Boş örtün.
Örtün ilaçlarımızı orada koymuş.
Hepsi orada anne. Hah. Tamam oldu.
Zincir de daha da.
Zincir nasıl takıldığını bilmiyorum. Aha yağmur başladı. Ne yapıyor? Şuradan mı doğu sokuyorsunuz? Ne diyorsun? Ha böyleymiş. Allah. Tam vaktinde bitirmiştik o değil de. Evet arkadaşlar yağmur başladı. O ne gidiyor öyle?
Ha karnı büyük. Acaba kuzum vardı onun karnında öyle.
Ne bileyim niye o kadar şişko?
Olabilir de ha.
Hamiledir belki.
Hangisi ya?
Memnun.
Az önce kırptığımız.
Memnun mu?
He. Erken kuzuladıydı ya.
Allah Allah.
Olabilir bu arada.
Bir yıkmadık la onu.
Ne olacak çok şey.
Evet arkadaşlar.
Patron bile diyor ha, bu neyi?
Videoyu bitiriyorum.
Neyi koyunun ekini yiyemedik. Keçi bizim olsa.
Biz hiç keçi eti yemiyoruz ki.
Şeyi
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
neyse bir tane on milyona oldu canım benim.
Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın, güle güle, koyunlar yoksa yağmur yağıyor.
<laughs>
İki akıllı da mantara gitti Ajdar'ya değil mi?
Durun tüylüyle bitireyim kapanışımı. Aşkım.
Samet'in kızı.
Tipe bak tipe. Senin kuyruğunu yiyeyim. Al. Şunun ağzına burnuna uy. Dur elimi ısırma. Ah. Bu elimi ısırabilirsin.